Hocam Pentagon dedi ki haftanın olayı. Özellikle izleyicilerimiz buraya çok dikkatli kesilsin. Çünkü bu çip olayı biraz bizim programa mal edildi hocam.
Şimdi niye Pentagon?
Ha, onu soracağım. Diyor ki Covid on dokuzu önceden saptayan bir mikroçip geliştirdi Pentagon.
Ne, ne var bunda?
Derinin altına yerleştirilen çip erken uyarı sistemi gibi çalışıyor.
Tamam.
Çip takacaklar mevzusu Ne Var Ne Yok programına ihale olarak kaldı. Ama gerçek oldu hocam.
Ne alacak? Ne olmuş yani?
Bugün itibariyle.
Zor bir ya bu zor bir iş mi?
Bunu çok hafife alıyorlardı hocam.
Efendim zor bir iş mi? Ve çok hafif bir iş yani. Ya bakın bunlar küpten sızanlar. Çok daha ilerileri var.
Neden Pentagon hocam?
Ha neden Pentagon? Penta kaç demektir?
Kaç hocam?
Beş demek. Beşgen demektir.
He.
Uzaydan baktığın zaman da Pentagon beşgen gözüküyor. Niye beşgen?
Evet doğru doğru doğru.
Niye beşgen?
Niye hocam?
Bakın beynimizde biz E E G diyoruz.
Pentagon'un fotoğrafını bulsanız arkadaşlar, o beşgen yukarıdan görüntüsü.
Bakın evet beşgen. Niye penta? Mono, di, tri, tetra, penta.
Penta.
Hexa, hepta, hepta, no, no, deka diye gider. Latince. Şimdi niye penta? Aslında bakın bu çok önemli. Şimdi beynimizde E E G çekiyoruz değil mi? Beyin dalgalarını şey yapıyoruz. Burada bazı dalgalar var. Alfa, beta, delta ve teta dalgalar var. Dört tane dalga var. Ama bu beş. Beşinci dalga ne biliyor musunuz? Gama. Gama dalgalar var. O bugün onu kullanılmıyor. İşte bu gama özellikle e, çok önemli bir dalga yöntemi olduğu için ve istihbaratta da çok kullanıldığı için Pentagon adını almıştır. Pentagon olarak kullanılmaktadır. O bakımdan özelliği budur bunun.
He.
Kaldı ki bu çip konusu zaten yani bugün artık çipe bile gerek kalacağına inanmıyorum ben. Yani çip efendim yok aşılar şöyle oldu bu böyle oldu oradan geldi buraya gitti bilmem ne. Ben gülüyorum ben bunlara.
Hocam bu çip mevzusunu ama Türkiye'de bir kesim e, tarafından dalga geçiliyor.
Efendim bırakın kesimi.
Ya çip mi takacaklar? E buyurun Pentagon diyor.
Efendim, efendim cebinde taşıdığın kalemden, boynundaki kravattan, üzerindeki elbiseden, e, bu hani e, bu barkodlar var ya barkodlar, seni barkodlarla beraber takip etmek mümkün.
Evet.
Yani bırakın artık o eski şeyleri. Bilim o kadar ilerliyor ki yani kuantum her şeyin her yerde, her zaman her şey olabilmesidir. Bak tekrar diyorum. Kuantum her şeyin her yerde, her zaman her şey olabilmesidir.
Hı hı.
Mümkün bunlar. Yani gömleğindeki bir barkod, uluslararası mağazalardan almış olduğum bir gömlekteki barkod, kalemin üzerindeki cep telefonu demiyorum artık. Telefonlar artık zaten Sağır Sultan bile onu biliyor. Bu bakımdan hepsindeki nanopartiküller vardır. Nanomoleküller. Ne demek bu biliyor musun? Nano partikül, nanobotlar, nano damar için ya havada icabında, havada nanopartiküller, ya sinek, bir sinek bakıyorsun, sinek yapılmış.
Pentagon'u veriyor muyuz arkadaşlar?
Evet, pentagon.
Hocam dediğiniz şey bu beşgen.
Evet, beşgen. Penta. Yani alfa, beta, delta, deta, gamma.
dalgalarından oluşmuştur. Neyse, şimdi bakın
Çok ilginç hocam. Peki bu çipi bulan Pentagon'sa virüsün arkasında Pentagon var mıdır hocam?
çipi bulan efendim ben bunu televizyonlarda anlattım var mı yok mu diye. Zaten efendim efendim var tabii, şöyle ki yani zaten Nature'da bu yayınlandı.
Var mı hocam? Bir de burada anlatın.
Hatta bu virüsü üzerinde, yani virüs üzerinde manipülasyon yapan adamın makalesi var. Nature'da yayınlandı iki bin on dokuzun iki bin on dokuzun e, bu virüs bu virüs e, Amerikan Silahlı Kuvvetleri e, viroloji laboratuvarından biyoloji laboratuvarına alınmıştır diyor.
Ne diyor hocam makalede?
Neresinde adam?
İtiraf gibi hocam.
E, ben bunu efendim Çin'e oradan gitti.
Yani Çin'de değil.
E, yani ben bunu televizyonlarda anlattım. Hatta biz bunu ilk buradan kulakları çınlasın. Ertan Özyiğit'le Beyza Hakan'ın programında ilk olarak söylemiştim, anlatmıştım. Daha sonra e, söylemekte sakınca yok herhalde.
Yok yok.
Habertürk'te de ben bunu yine aynı şekilde anlattım onu. Hatta Nature derginin adını falan.
Tekrarlar mısınız hocam? Nature dergisinde yayınlandı.
Yayınlandı, evet, yayınlandı. Yayınlandı.
Pentagon'da
Hatta hatta onu üç kez update ettiler. Üç kez update ettiler. Yani o neyse önemli değil o kadar ama gaye şu. Efendim yarın bu yarasalardan işte insanlara geçtiği zaman da farelere aktarmamız lazım ki biz onun işte e, insanlarda ona nasıl aşı geliştiririz diye bunun üzerine çalışıyoruz diye.
yedi.
Bunu yazan bizzat o işi yapan e, yani e, o Çinli doktorun birlikte yazmış olduğu makale yani.
Ha.
O ne önemli, o herkes biliyor onu. Yani yayını var zaten.
Yani artık bu işin insan üretimi olduğu kesin diyorsunuz hocam.
E tabii canım zaten efendim bakın insan zaten öyledir de gaye farklı. Efendim biz diyor onu insanlara aşı geliştirmek için yarın insanlar hasta olurlarsa nasıl buna bir aşı geliştirebiliriz, ilaç geliştirebiliriz düşüncesi. İnşallah öyledir. İnşallah öyledir. Biz bir şey demiyoruz. İnşallah öyledir.
yedi numaraya verseniz arkadaşlar.
Ama
O zaman hocam tam bunun üzerine bu kez Birleşmiş Milletler diyor ki Covid on dokuz benzeri bir salgına neden olabilecek yaklaşık bir milyon adet virüs bulundu.
efendim virüsler devamlı mutasyon, mutasyon ne biliyor musun? Virüs devamlı değişiyor. Kendi zaten virüsün e, yaşayabilmesi için bir canlıya ihtiyacı vardır. Bir hücreye ihtiyacı vardır. Bakteriler gibi değildir yani. Mesela bakteriler başka yerlerde çoğalabilirler ama virüs öyle değildir. Mutlaka bir canlı hücreye ihtiyacı gerekir. Onun içerisine girer, orada kendisini çoğaltır. O bakımdan virüsün bir e, manuel yani spontan e, mutasyonu vardır. Ne demektir? Kendi içerisinde mutasyon yapar. Ne demek mutasyon? E, kendi D N A'sında bir değişim yapar. D N A nedir? Bir de e, bu spontan yapar, bir de biz kendi insan eliyle yaparız biz bunu. Yani bunu nasıl, bu CRISPR Cas dokuz çıktıktan sonra geçen sene Nobel ödülü alan iki hanım vardı. Doudna ve Carpenter diye. Emmanuel, Emmanuel Carpenter ve Jennifer Doudna. İki kişi bu şeyi aldı. Bununla beraber D N A e, editleme yöntemiyle beraber bunu yapmak mümkün. Hatta bunu bugün insanlarda istediğimizi yapıyoruz. Tasarım bebekleri işte şu kadar yakışıklı olsun, uzun boylu olsun, mavi gözlü olsun, filan zekası bu olsun, efendim yüz metreyi bilmem işte o beş saniyede koşsun gibi özellikleri verebiliyoruz.
Gözü şu renk olsun, evet.
Bunu yapabiliyoruz. Zaten D N A biyolojik hayatın D N A biyolojik hayatın e, hard diskidir. Bakın bu çok önemli.
Hmm.
R N A ise R N A ise RAM'idir. Bak tekrar ediyorum. Bu çok ilk defa söylüyorum bunu. D N A biyolojik hayatın, ne demektir biyolojik hayat? Yani insandır, hayvandır, kedidir, köpektir. Biyolojik hayatın hard diskidir. Hard disk ne olur? Devamlı aktarılır.
Evet.
Ama R N A ise RAM'idir. RAM onun için mesela bu R N A aşıları, e, M, M R N A aşıları dikkat edersen çok hassas, derin soğuk, e, soğuk yerde koruması lazım.
M R N A aşıları. Evet. Biyotek aşıları öyle.
Çok hassastır. Çünkü RAM bilgisayarın RAM'inde icabında kaybolabilir. Ama hard disk kaybolmaz. Hard diskte devamlı kalıyor. Aktarılabiliyor. Niye diyor? Onun için diyorum ki D N A biyolojik hayatın hard diskidir. O bakımdan şimdi bunlar siz D N A, R N A'da e, hatta eskiden mesela biz bundan yirmi yıl önce e, hatta on yıl önce biz biliyorduk ki D N A R N A'ya döner, R N A protein çizgisinde devam eder hayat. Yani D N A, R N A protein diye. Geri dönüşü yok biliyorduk. Ama şimdi baktık ki proteinden de geri dönüşü oluyor.
Hmm.
Hmm. Dönüş olunca R N A, R N A'daki bozukluk D N A'yı da etkileyebiliyor, protein de etkileyebiliyor. O nedenle şimdi virüs kendi içerisinde bu mutasyon dediğimiz olay iki milyon da olabilir.
Yani bir milyon virüs
Yani bu devamlı değişiyor.
devamlı değişir.
Devamlı. Ama bunu önemli olan bir kendi spontan, kendiliğinden otonom olarak yapabiliyor <clears throat> ya da insan eliyle laboratuvarlarda yine ona mutasyon yaptırılabiliyor.
Dokuzu verin Stephen, Stephen Hawking hocam. Ünlü bilim insanı. Diyor ki dünyanın nüfusunu yok edecek bir atom bombası değil bir virüs olacak.
Doğru, doğru. Şimdi zaten bakın atom bombası zaten pek kullanılmayacak artık. Niye? Çünkü atom bombası hepsini yer, yerle bir eder. Yani bütün e, binalara varıncaya kadar hepsini, yani hayatı yok eder.
Sekizi verin arkadaşlar.
Ama virüsle siz istediğiniz, ya aslında bugün bu kullanılan virüsler de çok e, ilkel kalıyor artık. İcabında bugün e, yani e, adrese teslim, adrese teslim virüs de yapabilirsiniz bilimsel olarak.
Ne diyorsunuz hocam?
E, mümkün bunlar. Adrese teslim, adrese teslim. Yani sizin genin, gen haritanızı bilirsem, sizin gen özelliklerinizi bilirsem, mesela bazı şeyleri var, e, sinekler var. E, işte o sinek tarzında robot arkasında enjektörü vardır. Keşke onu gö- gönderseydim size, koyardınız onu buraya.
Robot sinek.
Evet, robot sinek, arkasında enjektörü var, ha, şeysi var, haznesi var. Oradan gelip zızıt ısırıyor seni, gidiyor. Halbuki o sana şeyi veriyor. Tabii adrese teslim mesela
Hocam virüs o zaman üretmek çok basit bir şey.
çok basit tabii ki. Yani
Yani bize abartıldığı gibi efendim doğal yollardan geldi, bilmem ne oldu, yarasalardan geçti.
şimdi bakın, şimdi bakın, şimdi bakın, tamam doğru yani, onlar doğru. Doğru ama yani bilim de açısından baktığınız zaman da bunlar zor bir şey değil. Yani bilim, bakın iman Bak yine bu akşam bir şey söyleyeyim burada. Gene mecbur kalıyorum. Spontan, bu da spontan çıkıyor. E, iman, imandan önce öğrenmek şart. Anlamak. Anlarsan iman edersin. Şimdi biz anladığımız takdirde, bildiğim için ben konuyu basittir diyorum. Bilmezsin aa diyorsun.
Doğru.
Aslında mucize, keramet denen şeyler anlarsan nasıl olduğunu, yani Musa asayı vuruyor Kızıldeniz'ine, açılıyor. Ya nasıl oldu bu ya falan. Ama anlarsan onu, bugün mümkün, anlıyoruz bunu. Çözebiliyoruz. Veya yılan asasını atıyor, Firavun'un işte yılanlarını e, yutuyor. Aa diyorsun. Ama anlarsan bunu ki efendim mucize, ama anladığın zaman da sana, senin için aa, olabilirmiş hmm.
Mucize değil mi hocam bu?
diyorsun. Veyahut da işte tayyi mekan, bugün e, simülasyonlar var. Adam biniyorsun, oturuyorsun bir yere, takıyorsun gözlüğü, uçak kullanıyorsun. Bundan elli sene önce, yirmi sene önce, otuz sene önce bunu düşünmek mümkün değildi. O bakımdan bilim anlamaktır. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Muhammed Suresinin on dokuzuncu ayeti. Bunu dinle, bak bu önemli.
Bu mu hocam?
Bu değil, hayır.
Sinek.
Hayır, şey diye e, bir sivrisinek vardır, renklisi vardır onun. Keşke bilseydim. Bunun, bunun şeysi yok yalnız, enjektörü yok. Bir enjektörü arkasında şeysi olan.
Ha. Robot sinek arıyoruz.
Neyse, evet, bulursanız renklidir o. E, birisinin parmağına konmuştur arkadaşlar, bulurlarsa onu getirsinler.
Hocam şunu da görelim mi?
Bir dakika.
Amerikalı bazı bilim insanları diyor ki genç insan kanıyla...
Şimdi bir dakika. Bizi dinleyenler bir şey, benden çıkan bir şey bekliyorlar.
Peki tamam hocam, siz bitirin.
Dedim ki ilk defa söyleyeceğim.
Tamam tamam siz bitirin hocam. Duymadım onu.
Bakın Sure-i Muhammed'de, Muhammed Suresinde اَلَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَصَدُّوا عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ وَأَضَلَّ أَعْمَالُهُمْ diye başlayan bir sure var. Muhammed Suresi. on dokuzuncu ayeti diyor ki فَعْلَمْ اَنَّهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهِ. Önce öğren, önce bil. Fe'lem, öğren, bil, anla. En la ilahe illallah. Ondan sonra iman. Onun için bilirsen, bilirsen olayı çözersin.
Çok güzel.
Şimdi niye diyorum ya basit?
Çok güzel.
Biliyorum çünkü. Yani nasıl oluştuğunu. Bakın ne dedim? D N A, R N A, protein.
Protein.
Ama tersi de mümkün bunun. Yani niye dedim ki yapay zeka kendisi yeni bilgi üretir. Kendini korumaya alır, arır. Bir taş yuvarlanırken bile durmak için bir başka taş arar. Yapay zekalar bakın iki bin on, iki bin yetmiş yılında, yani şuradan kırk sene sonra, otuz sene sonra, elli sene sonra bizi yapay zekalar güvenliğimizi sağlayacak.
Sağlayacak.